Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okutulan tefsir derslerindeki eserlerimizi okumaya sizlerle birlikte inşallah devam ediyoruz. Bu derslerin kapsam alanı Tefsir 1 ve Tefsir 2 derslerini alan arkadaşlarımız için olacak. Yaklaşık ona yakın eseri birlikte burada mütalaa edeceğiz. Birlikte okumaya gayret göstereceğiz. İlk eserimiz Mücâhid bin Cebr'in Tefsiru Mücâhid diye isimlendirilen, anılan eseri olacak. Oradan inşallah Nebe suresini okuyacağız. Tabi diğer derslerimizde de yapmış olduğumuz gibi tefsire geçmeden önce Mücâhid bin Cebir ile alakalı ve tefsiriyle alakalı birkaç bilgi verelim. Öncelikle tam adı Ebul Haccac Mücâhid bin Cebir el-Mekki el-Mahzumi diye isimlendiriliyor. Vefat tarihi 103. Tabi'in neslinin önde gelen müfessirlerinden kendisi. 4744 tefsir rivayeti geliyor. Bu da Katade'den sonra en fazla tefsir rivayeti günümüze ulaşan alimlerden birisi oluyor. Abdullah bin Abbas'ın radıyallahu anh önünde Kuran'ı 30 defa hatmediyor. Onunla Kuran'ı baştan sona kadar 3 defada tefsir ediyor. Mücâhid bin Cebir Mekke tefsir ekolünün de önde gelen alimlerinden olmuş oluyor. Öncüsü olmuş oluyor. Tabi İmam Şafii ve Buhari de, İmam Buhari de rahimehumullah onun tefsirine güveniyorlar, itimat ediyorlar. Kendisinden gelen görüş ve rivayetlere de kitaplarında yer veriyorlar. Bugün elde bulunan ve mücahide nispet edilen tefsirin öğrencileri tarafından derlendiğine inanılmakta. Yani okuyacağımız bu eser öğrencileri tarafından derleniyor, bir araya getiriliyor. Tefsirde metoduna baktığımız zaman öncelikle Kuran'ı Kuran'la tefsir ediyor. Ardından Kuran'ı sünnetle tefsir etme metotlarını izliyor. Yine cahiliye şiirinden, Esbab-ı Nüzul'den ve İsrailiyat'tan da çokça faydalanıyor Mücâhid bin Cebir. İsrailiyat konusunda da eleştiriliyor doğal olarak. Mücahidin bazı ayetlerden fıkhi hükümler çıkardığı da eserinde görülüyor. Sureye başlayabiliriz. Nebe suresinden. Bismillah. Öncelikle başlamadan önce şunu söyleyeyim. Misal burada enbe'ena Abdurrahman diyecek. Kale fena İbrahimu diyecek. Bunu diğer tefsir derslerimizde de beyan etmiştik. Burada da edelim. Yani fena şeklinde okumak yanlış bir okumadır. Burada dememiz gereken haddefena'dır. Çünkü neden? Hadis uleması bizi bu konuda uyarıyor. Oraya da yine atıf yapmış olalım. Önceki derslerimizde olduğu gibi. Şimdi bu fena, na, ena, bunları okurken ulema diyor ki وَلَكِنْ يَنْبَغِي لِلْقَارِئِ اَنْ يَتَلَفَّظَ بِهَا كَامِلَةً عِنْدَ قِرَاءَتِهَا. Yani okuyan kişinin bunları okurken tam bir şekilde okuması gerekir. Yani ihtisar etmeden ne yazıyorsa haddesena şeklinde okuyacaksın diyor ulema. وَلَا يَجُوزُ لَهُ اَنْ يَنْطُقَ بِهَا كَمَا هِيَ مَرْسُومَةٌ. Yani yazılmış olduğu gibi onu konuşması okuyan kişiye caiz değildir. Yani burada yazdığı şekilde okumayın diyor. Ne yapın? Tam şekliyle okuyun. Ulema ihtisara gitmiş. Orada evet kısa vermiş lafızları ama bizim okurken onları tam bir şekilde okumamız gerekir diyor hadis uleması. Şimdi devam edelim. Enbe'ena Abdurrahmani kâle haddesena İbrahimu. Haddesena tahdis yöntemi, sema yöntemi. Burada hoca okuyor, talebe dinliyor. Hadis bilgilerimizi tazelemiş olalım bu derslerle birlikte. Kâle haddesena Ademu, kâle haddesena Verkâ'u an İbni Ebi Necihin an Mücahidin fi kavlihi. Allah Teala'nın şu kavli hususunda amme yetesâelûn. Birbirlerine neyden soruyorlar? Anin nebe'il azim. Yani burada bir sözde soru cümlesi gibi düşünebiliriz. O büyük haberden mi soruyorlar? Burada amme aslı an artı ma'dır. Harfi cer geldi. O ma'nın elifi hasfolundu. Yani amme şeklinde oldu. Yani an eyyi şeyin demek. Neyden, hangi şeyden soruyorlar? Anin nebe'il azim. O büyük haberden mi? Yani el Kur'an'e. Yani nebe'il azim'den kasıt nedir büyük haberden? Kur'an-ı Kerim'dir diyor Mücahid bin Cebr. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verkâ'u an İbni Ebi Necihin an Mücahidin ve cealnen nehara me'aşen. Nehar yani biz gündüzü yaptık. Ne yaptık? Me'aşen. Bir geçim zamanı yaptık. Me'aş mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan olarak kullanılır. Burada zaman, ismi zaman yani vaktu me'aşin deriz. Yani gündüzü biz ne yaptık diyor Allah Teala? Geçim zamanı yaptık. Yekulu yebtegûne fihi yani fin nehari o gündüzde ararlar. Min fadlillahi azze ve celle. Allah Teala'nın fazlını o gündüzde ararlar, talep ederler. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verkâ'u an İbni Ebi Necihin an Mücahidin ve cealna siracen vehhaca. Ve cealna yarattık siracen lamba, kandil olarak, vehhacen ışık saçan, parlayan bir kandil yarattık. Yani burada güneşten bahsediyor. Yani güneşi biz ne yaptık? Işık saçan, parlayan bir lamba gibi, kandil gibi yaptık buyuruyor Allah Teala. Gale yani yetele'le'u. Burada dapt hatası olmuş. Orada tenvin olmayacak. Tele'le'e yetele'le'u. Yani yetele'le'u. O sondaki tenvini damme şekline getirirseniz dapt hatası gitmiş olur. Yetele'le'u yani parlayan, ışık saçan.
şeklinde diyebiliriz. Parlıyor, ışık saçıyor. Ehbarana Abdurrahman, misal ena yazıyor. Bu ehbarana'dır. Ehbarana'da ne yöntemiydi? Kıraat yöntemiydi. Burada da talebe okuyor, hoca dinliyor. Ehbarana'da Abdurrahman kâle haddesena İbrahimu kâle haddesena Ademu kâle haddesena Verqa an İbni Ebi Necihin an Mücahidin ve enzelna minel mu'sirati mu'sirat yani sıkıştırılmış, yani günümüz Türkçesiyle yoğunlaştırılmış bulutlardan ma'en feccace, şarıl şarıl feccac akan bir ne yaptık? Su indirdik diyor Allah Teala. Kale el mu'sirat, mu'sirat ne demekmiş? Er-riyah. Burada baktığımız zaman Mücahid bin Cebir ne yaptı? Mu'sirat kelimesini riyah kelimesiyle, yani rüzgarlar kelimesiyle tefsir etti. Tabi baktığımız zaman günümüz uleması veyahut da Mücahid bin Cebir'den sonraki ulema buna bulut manasını veriyor. Yoğunlaştırılmış bulutlar diyebiliriz. Tabi burada bu kevni ayet bağlamında baktığımız zaman bize göre biraz daha o dönemde bilgiler eksikti. Günümüz teknolojisi vesaire yoktu. Bundan dolayı ne dedi? Riyah dedi. Ama günümüz olarak baktığımızda yoğunlaşmış bulutlar diyebiliriz mu'sirat kelimesine. أخبرنا عبد الرحمن قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا آدم قال حدثنا برقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال الثجاج, seccac ne demek? Yani bol bol akma. El munsabbu dökülen demek. Yekulu diyor ki ma'en munsabben yani dökülen su. Misal Arap'ta feccel ma'u der. Bundan kasıt nedir? Sale bi kesiratin. Yani çoklukla aktı. Çok bir şekilde aktı. Yani dökülen su manasında kullanılır. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Berqa an İbn Ebi Necihin an Mücahidin ve cennetin elfafa. Elfafa böyle birbirine geçmiş, sarmaş dolaş olmuş, iç içe girmiş cennetin bahçeler vardır. Kâle Mücahit dedi ki ravi yekulu diyor, yani mealen Cenab-ı Hak şöyle diyor. Cennetin mülteffeten yani böyle birbirine geçmiş bahçeler manasında. Burada elfaf kelimesine dikkat çekecek olursak kimi ulema diyor ki lif kelimesinin çoğuludur. Lifun elfaf diyor. Kimisi de diyor ki la vahide lehu. Onun müfredi yoktur diyorlar. Yani bu kelime bu şekilde kullanılır. Müfredi yoktur diyen ulema da vardır. İki görüş var bu konuda da. Ehbarana Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ an İbni Ebi Necihin an Mücahidin fete'tûne efvâca. Tabi ayetin önü de var. Yevme yunfehu fis-suri. Sura o gün üfürülür. Fete'tûne siz gelirsiniz efvâcen yani fevç fevç, fevcun efvâc çoğulu bölük bölük. Yani zümeran zümeran, zümratun zümer burada da çoğulu. Yani gruplar şeklinde fevç fevç, bölük bölük siz ne yaparsınız? O gün gelirsiniz buyuruyor Allah Teala. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Hammad ibn Selemete an Asim ibn Ebi Nucudi an Ebi Salih an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle el hikbu 80 seneten. Tabi burada ayeti vermemiş. Burada la bifine fiha ehqabe buyuruyor Allah Teala. Yani orada çağlar boyu kalırlar manasında.
Hikbun uzun bir zaman dilimi. Yani uzun zaman dilimlerince orada kalırlar buyuruyor. Burada da Ebu Hureyre diyor ki el hikbu bu uzun zaman dilimi femanune seneten 80 senedir şeklinde buyuruyor. El yevmu minha ondan bir günde kesüdüsü dünya yani kesüdüsü umurid dünya, dünya ömrünün 6'da biri gibidir buyuruyor Ebu Hureyre. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Şeybanu an Asim ibn Ebi Nucudi an Ebi Salihin an Ebi Hureyre'te. Ebu Hureyre'den gelen farklı bir rivayette de kâle el hikbu o uzun zaman dilimi femanune seneten yine 80 senedir. Sittetu eyyamin minha o 80 yılın bir günü diyor. Pardon 6 günü sittetu eyyamin 6 günü ke dünya kulliha sanki dünyanın hepsi gibiymiş. Yani ona denk gelir diyor Ebu Hureyre radıyallahu anhu bir diğer rivayette. Akhbarana Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena el-Mübareku Fadaletu bunul Haseni kâle leyse lil ahqabi ecelun ve la gayetun. Burada da Fadale bin Hasan diyor ki leyse lil ahqabi o uzun zaman dilimleri için yoktur. Ecelun bir süre ve la gayetun bir uç nokta yani sınır süre yoktur diyor. Yani 80'dir 90'dır bunlara girmiyor. Bunlar için uzun bir zaman dilimi için belli bir süre yoktur. Belli bir gaye yoktur. Kullema meda hikbun her o uzun zaman dilimi geçtiğinde dehale hikbun yeni bir uzun zaman dilimi girer diyor. Akhbarana Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin cezaen vifâqa. Cezaen bir karşılık olarak, ceza olarak, vifakan uygun. Yani yaptıklarınıza uygun bir karşılık olarak. Bu da ne demek? Kâle dedi ki vâfekal cezâ'u el amele. Ceza yani karşılık, vâfeka uygun oldu neye? El amele yaptıklarına yani amellere uygun oldu. Karşılık amele uygun oldu. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ'u an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin innehum kânû la yercûne hisâbâ. Muhakkak ki onlar ne yapmıyorlardı? Hesabı ummuyorlardı. Yani hesabın görüleceğini ummuyorlardı. La yubalûnel hisabe yani hesaba aldırış etmiyorlardı. Bâ la yubali. Buhari'de de bir hadis-i şerif geliyor bu kökten. Ye'ti alen nâsu zamânun la yubalil mer'u mâ ahaza minhu eminel halali em minel haram. Yani insanlara öyle bir zaman gelir ki la yubalil mer'u kişi aldırış etmez. Ma ahaza minhu o zamandan o zamanın içinden ne yaptı, ne aldı, ne etti buna kişi aldırış etmez.
Eminel halali emminel haram. Yani helalden mi haramdan mı hiç aldırış etmez. Öyle bir zaman gelecek. Yani günümüz tabiriyle helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım görüşü olmuş olacak diye bu kökten bala yubali kökünden Buhari'de de bir hadis-i şerif geliyor. Onu da zikretmiş olalım. Ve la yehâfûnehu yani yehâfûnel hisâbe hesaptan korkmazlar. Ve la yusaddikûne bil gaybi vel ba'thi yani gaybı ve dirilişi de tasdik etmezler, doğrulamazlar. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ'u an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin fi kavlihi Allah Teala'nın sözü hususunda inne lil muttakîne mefazen muttaki olan yani takva sahipleri için bir ödül vardır, mefaz vardır. Yekulu diyor ki fazu kazandılar bi en necev minen nari nardan yani ateşten kurtulmayla ne yaptılar? Kazandılar. Ekhbarana Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle burada na demiş yine. Na ne demek? Haddesena Şeybanu Şeyban tahdis etti. An Cabir'in an Mücahidin ve ke'sen. Ke's ne demek? Kase, kadeh demek. Kâle dedi ki el ke'su kadeh ne demektir? Kullu şeyin yuşrabu fihil hamru. Kendisinden içki içilen her şey nedir? Kes yani kase diye isimlendirilir. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ'u an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin fi kavlihi dihâqa. Dihâqa da ne demek? Dolu demek. Kâle yani kastediyor el mel'a el mel'a el mütetabi'ate. Mütetabi'a yani peş peşe dolu olan. Peş peşe dolu yani mümteli'etün manasında. Peş peşe dolu olan yani ardı arkası kesilmeden dolu. Tabi buradan da ne anlaşılabilir? Yani kadeh boşalınca hemen dolabilir, birileri doldurabilir veyahut da yeni kadehler gelir. Yani hiç boş kalmaz. Sürekli mütetabiaten yani peş peşe peş peşe sürekli dolu olur onlar. O manada. Tabi burada Tur suresi 23. ayet-i kerimeye de dikkat çekelim. Yetenaze'une fiha ke'sen. Orada ne yaparlar? Karşılıklı kadeh alıp verirler. Elden ele dolaştırırlar. Yani bu kadeh, kes kelimesi farklı ayet-i kerimelerde de geliyor. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Verqâ'u an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin cezaen min rabbike. Rabbinden bir karşılık olarak kâle dedi ki yekulu cezaun min rabbike Rabbinden bir karşılıktır. Ataen bima amilu amel ettiklerine vererek yani yaptıklarına vererek Rabbinden bir karşılıktır. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqâ'u an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin la yemlikûne minhu hitâbe. La yemlikûne güçleri yetmez, malik olamazlar. Minhu hitaben konuşmaya yani Allah Teala'nın huzurunda konuşmaya güçleri yetmez.
Şeklinde. Yekulu diyor ki la yemlikune lehu kelamen, kelama konuşmaya güç yetiremezler. Hatta ye'zene lehum veyahut da hatta yu'zene lehum. İki şekilde de olur. Ye'zenallahu lehum deriz veyahut da yu'zene deyip meçhul yaparız. Onlara izin verene dek veyahut da izin verilene dek onlar ne yapamazlar? Konuşamazlar. Burada la yemlikune ayette geçen o vav nedir? Faildir. Burada Beydavi diyor ki Beydavi tefsirinde ehlüs semavat vel ardi, yani semavat ve arz ehli ne yapamazlar? Güç yetiremezler diyor. Ancak Allah Teala izin verirse konuşmaya güç yetirebilirler. Tabi Hud suresi 105. ayet-i kerimede de bu şekilde bir ayet var. La tekellemu nefsun illa bi iznihi. Hiçbir nefis, hiçbir kimse konuşamaz. İlla ancak konuşur. Nasıl? Bi iznihi, bi iznillahi. Allah Teala'nın izniyle konuşabilirler şeklinde Hud suresi 105. ayet-i kerimede de geliyor bu şekilde ibareler. Enbe Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Ademu kâle haddesena Hüşeymu an Ebi, burada yine bir dapt hatası var. An Ebi Bişrin an Mücahidin. Burada Bişra gibi bir şey oluşmuş, dapt hatası. An Ebi Bişrin an Mücahidin an İbni Abbas radıyallahu anhu kâle dedi ki tabi er-ruh emrun min emrillahi. Ruh Allah Teala'nın kanunlarından bir kanundur. Halkun min halqillahi. Allah Teala'nın yarattıklarından bir yaratıktır. Savverahum ala suveri beni Adem. Allah Teala onları Ademoğlunun sureti üzere tasvir etti. O ruhu. Ma nezele mines semai melekun. Semadan bir melek inmedi ki illa ma'ahu vahidun miner ruhi. O ruhtan bir kişi olmasın. Yani diyor ki her melek indiğinde bir ruh da onunla birlikte iner. Tabi burada ayetin başına da bakmamız gerekir. Ayette diyor ki yevme yekumur ruhu vel melâiketu saffa. Yani melekler ve ruh o gün saf saf dururlar şeklinde geliyor. Tabi burada ruh kelimesi genel itibariyle Cebrail aleyhisselam olarak tefsir edilir. Ama burada ne yaptı? Ruh için Allah Teala'nın kanunlarından bir kanun, onun yarattıklarından bir yaratıktır dedi. Ve Allah Teala onu Ademoğlunun sureti üzere tasvir etmiştir şeklinde dedi Mücahit. Farklı tefsirlere baktığımız zaman ruh hakkında 6-7 tane görüş olduğunu görüyoruz bu ayet bağlamında. Ademoğlunun ruhları diyenler var. Cebrail aleyhisselam diyenler var. Şa'bi gibi, Said bin Cübeyr gibi bunlar Cebrail aleyhisselamdır diyor. Kuran diyen var. İbn Zeyd gibi ruh kelimesini burada Kuran diye tefsir ediyor. Yine büyük meleklerden birisidir. Allah Teala'nın ordularından bir ordudur diye görüşler de var. Bunları İbn Kesir tefsirine baktığımız zaman, Şevkani'nin Fethül Kadir isimli eserine baktığımız zaman, Razi'nin Mefatihül Gayb'ına baktığımız zaman bu görüşleri görürüz. Burada ne yaptı Mücahit bin Cebir? Emrun min emrillah dedi, halkun min halkillah dedi.
Bu şekilde tefsir etti. Yani burada ne yapmış oldu? Ruh ve melek ayrımına gitmiş oldu. Genel itibariyle bu Cebrail aleyhisselam diye dediğim gibi tefsir edilir. 6-7 tane görüş olmakla birlikte. Ama burada ne dedi? Ruh ayrı bir şeydir dedi. Ve semadan her bir melek indiğinde onunla birlikte bir ruh da iner şeklinde tefsir etti. Enbe'ena Abdurrahman gâle haddesena İbrahim gâle haddesena Adem gâle haddesena Verqa an İbni Ebi Necih'in an Mücahidin ve gâle savâba. <clears throat> Hakkı söyledi. Burada da tabi yine ayetin önüne de bakmamız gerekiyor. Önceki ayetin devamı yevme yekûmur ruhu vel melâiketu saffa la yetekellemune illa men ezine lehur rahman ve kâle savâba. Yani buyuruyor ki mealen ruh ve meleklerin saf saf olduğu o gün ancak Rahman'ın izin verdikleri konuşur ve o konuşan da ve kâle savâbe doğruyu söyler. O konuşan da doğruyu söyler. Kâle burada ne şekilde tefsir ediyor? Hakkan fid dünya, dünyada hak olarak hakkı söyler ve amile, yani ve amile bihi bil hakkı, o hakla da ne yapar? Amel eder. Burada tabi savaben kelimesini Ebu Salih'in kelime-i tevhid yani la ilahe illallah şeklinde tefsir ettiğini görüyoruz kaynaklarda. Yani diyor ki dünyada o hak olan la ilahe illallah kelimesini söylediler ve onunla da amel ettiler şeklinde Ebu Salih bunu bu şekilde beyan ediyor. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena Verqa an İbni Ebi Necih misluhu. Yukarıdaki rivayetin aynısını söylüyorlar. Bu rivayet zincirinde de. Enbe'ena Abdurrahman kâle haddesena İbrahim kâle haddesena Adem kâle haddesena el-Mübarek ibn Fadalete anil Haseni, Hasan-ı Basri vefatı 110 fi kavlihi yevme yanzurul mer'u ma kaddemet yedahu. Yevme yanzuru o gün kişi bakar, el mer'u kişi bakar, ma kaddemet yedahu ellerinin öne sürdüğüne yani yaptığı şeylere, yaptıkları şeylere bakar. Kale dedi ki zâke, yani bu zâke ne? El mer'u ne demek? El mu'minu mümin kişi, el keyyisu zeki, el haziru sakınan, yani el haziru ani şirki ve sagairi vel kebairi, işte küçük büyük günahlardan, şirkten sakınan mümindir. Yani o mümin ne yapar? Ellerinin öne sürdüğüne, yaptıklarına bakar. Yani burada Mücahit ne yaptı? El mer'u kişisini ihtiyatlı davranan, sakınan zeki mümin şeklinde tefsir etti. Alime enne lehu me'aden ve o mümin kişi bildi ki onun neyi var? Enne lehu onun var. Me'aden bir dönüş yeri var. Me'ad da tabi yine mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan. Burada da ismi mekan olarak kullanırız. Me'aden onun bir dönüş yeri var. Fekaddeme ve kaddeme. Yani o kişi bildi ki bir dönüş yeri var. Ha bunun ahireti de var. Ne yaptı? Fekaddeme ve kaddeme. Yani amel etti de amel etti. Yaptı da yaptı şeklinde.
Felemmâ kuddime aleyhi, ona sunulunca, yani burada bir mahsuf kelime, felemmâ kuddime aleyhi kitabuhu, yani onun kitabı ona sunulunca, nazara ilâ mâ kaddeme, o sunduğuna yani yaptıklarına, amel ettiklerine baktı ve gtebeta, ve razı oldu, sevindi mümin olan kişi. Bir ikinci şekli ne? Ve yekulul kafiru, kafir de der ki, bir mümin versiyonunda bir de kafir versiyonunda mümin bunları yaptı. O kitabı sunulunca baktı ona, onunla sevindi, razı oldu ama kafir ve yekulul kafiru, kafir ise der ki ya leyteni kuntu turabe, vah bana yazıklar olsun bana, keşke toprak olsaydım der kafir. Li'ennehu, çünkü li'ennel kafira la yukaddimu hayran. Hayır namına bir şey sunmadı, hayır yapmadı. Ve yekulu der ki işte bundan dolayı, bunun sonucunda ya leyteni kuntu turabe, yazıklar olsun bana, vah olsun bana, keşke toprak olsaydım. Fela yekunu turaben, ama ne olmaz? O toprak olamaz. Kafir olan kişi toprak olamaz. Tabi burada felemme kuddime aleyhi kitabuhu dedik. Kitabı ona sunulunca kitapla alakalı farklı ayetlere de bakalım. Kehf suresi 49. ayeti kerimede Allah Teala buyuruyor ki ve vudi'al kitabu, kitap ortaya kondu. Fetaral mücrimine müşfikine mimma fih. Onun içindekilerinden dolayı da sen o mücrimlerin korktuklarını, ürperdiklerini görürsün. Ve yekulune, derler ki onlar ya veyletena ma li hâzel kitab la yugadiru sagireten ve la kebireten. Vay vah olsun bize derler. Ne bu kitap ne bir küçük günah bırakmış ne bir büyük günah bırakmış. Hiçbirini bırakmamış. İlla ehsaha, onların hepsini ne yapmış? Saymış, dökmüş. Yani öyle bir gün gelecek ki amel defteri önümüze konulacak. Küçük büyük. Belki bizim kuytuda köşede unuttuğumuz günahlarımız dahi, belki günah mıdır değil midir diye düşündüğümüz şeyler bile bizim önümüze o gün gelecek. Küçük büyük demeden hepsi yazılmış, hepsi o kitapta sayılmış olacak. Ve vecedû mâ amilû hâzira. Ve ne yaparlar? O yapmış oldukları, amel etmiş oldukları şeyleri hayır namına, şer namına neyse hepsini hazır olarak bulurlar. Allah Teala o günün şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Tabi burada felâ yekûnü turaben dedik. Onlar toprak olamazlar. Toprak olmayı istiyorlar. Neden? Burada da Beydavi tefsirine baktığımız zaman diyor ki kısas için hayvanlar oraya çağrılırlar kıyamet gününde ve o hayvanlar sonrasında toprağa çevrilirler. İşte o hayvanların toprağa çevrildiklerini görünce bu kafirler onlar da ne yaparlar? Onların durumunda olmayı isterler ve derler ki ya leyteni kuntu turabe, keşke toprak olsaydım şeklinde söyler o kafirler. Evet. Nebe suresini bu şekilde bitirmiş olduk. İnşallah ikinci dersimizde Ali bin Ebu Talha'nın tefsirinden devam edeceğiz. Orada da Naziat suresinden, Abese suresinden ve Tekvir suresinden inşallah okuyacağız. Allah Teala istifade edenlerden eylesin. Bu müfredatı bize sunan hocalarımızı da cennetiyle müjdelesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.